Haftalık anime, manga ve Japonya haberlerinin sunduğum anime haberleri videosuna hoş geldiniz. Bu haftanın gündemi birazcık uzun, o yüzden arkanıza yaslanın ve çayınızı kahvenizi hazırlayın derim. Hazırsanız başlayalım. Musavo'nun Love and Lies mangasının on birinci cildi manganın sona yaklaştığını duyurdu. Manga iki bin on dörtte piyasaya sürülmüştü ve çıktığı dönemde Manga Box uygulamasında en popüler mangalardan biriydi. Junji Ito'nun Genkai Chitai mangasının son arka girdiği duyuruldu. Korku manga yaratıcısı Junji Ito on beş Nisan'da Genkai Chitai'yi başlattı. Manga günlük yaşamdaki çarpıklıklarda ortaya çıkan tuhaflıklara odaklanıyor. Kazuki Funatsu'nun Sundome Milky Way Another End mangası yirmi iki Aralık'ta sona ereceği açıklandı. Son bölüm renkli bir açılış sayfasına sahip olacak. Manga Funatsu'nun Sundome Milky Way komedi uzaylı manga serisinin resmi bir alternatif sonu olarak bu yılın başında çıkmıştı. Taishi Susui'nin Bokutachi wa Benkyou ga Dekinai mangasının beşinci ve son arkı olan paralel hikaye arkını bitirdiğini ve manganın doruk noktasına ulaşacaklarını açıkladı. Bu da manganın yakında biteceği anlamına geliyor. Manga yaratıcısı Yao Iso'nun resmi Twitter hesabı Blue Hearts mangasının bir sonraki bölümde sona ereceğini duyurdu. Manga iki bin on sekizde çıkış yapmıştı. Paru Itagaki'nin Manga Goraku dergisinin bir sonraki sayısında Bota Bota adlı yeni bir mini manga serisi başlatacağını açıkladı. Manganın ilk bölümü otuz dört sayfa uzunluğunda olacak ve renkli bir açılış sayfasına sahip olacak. Manga ayrıca derginin ön kapağında da yer alacak. Ayrıca Itagaki Twitter'da manganın iki ön izleme görüntüsünü de paylaşmıştı. Capcom'un Mega Man franchise'ının resmi Twitter hesabı, manga yaratıcısı ikilisi Yuichi Kawata ve Yukito'nun franchise için iki yeni manga çizeceğini duyurdu. Her iki manganın da komedi mangası olacağı belirtildi. Kaiu Shirai ve Posuka Demizu'nun Yakusoku no Neverland mangasının dört Ocak'ta yeni bir one shot olacağı duyuruldu. One shot'ın ismi We Were Born olacak, ikinci anime sezonunun başlangıcını konu alacak ve renkli sayfalar dahil olmak üzere otuz iki sayfa olacak. Manga editörü Shirei Rin yaptığı açıklamada Tetsuya Endo'nun Spy X Family mangasının altıncı cildinin bir milyondan fazla kopyadan oluşan ilk baskı olacağını açıkladı. yirmi sekiz Aralık'ta manganın dolaşımda sekiz milyondan fazla kopyası olacak.
Amerikan çizgi roman yayıncısı D C Comics'in resmi Japon Twitter hesabı, Kodansha'nın Morning dergisiyle bir işbirliği başlattığını duyurdu. İşbirliğinin ilk kısmı Morning'de iki tane manganın piyasaya sürülmesi olacak. İlk manga Batman Justice Booster olacak ve derginin yirmi dört Aralık'taki sayısında yayınlanacak. Manga yaratıcısı ikilisi Eiichi Shimizu ve Tomohiro Shimoguchi mangadan sorumlu olan kişiler olacak. İkinci mangada One Up Joker olacak ve yedi Ocak'ta yayınlanacak. Manga yazarı Satoshi Miyakawa mangayı yazarken Keisuke Goto da mangayı çiziyor olacak. Shueisha, Gege Akutami'nin Jujutsu Kaisen mangasının dijital kopyalar da dahil olmak üzere dolaşımda on beş milyon kopyaya sahip olduğunu bildirdi. Manga Ekim ayında on milyon kopyaya ulaşmıştı ve birkaç yeni baskı çalışmasının ardından şu anda on beş milyona ulaşmış durumda. Bunu kutlamak için Shueisha on dördüncü manga cildinin kapak resminin ön izlemesini paylaştı. Kesin bu satışlarda animesinin etkisi var. iki bin yirmide en çok satan mangalar arasında da ilk beşe girmişti zaten. Şu videodan da ona ulaşabilirsiniz. Fujino Omori ve Suzuhito Yasuda'nın Light Novel serisine dayanan üçüncü anime sezonu Danji ni Deai wo Motomeru no wa Machigatteiru Darouka üçün resmi web sitesi animenin piyasaya sürülecek yeni bir orijinal video anime yani O V A'sının olacağını duyurdu. O V A yirmi sekiz Nisan'da çıkacak. Web sitesi bir duyuru videosu ve bir görselde yayınladı. Hyakumen no Inochi no Ue ni Ore wa Tatteiru animesinin on ikinci ve son bölümüyle yayınlanan bir video, animenin Temmuz iki bin yirmi birde premierini yapacak ikinci bir sezonunun olacağını duyurdu. Animenin resmi Twitter hesabı, teaser videosu ve ikinci sezon için bir görsel yayınladı. Rifujin na Magonote'nin Mushoku Tensei Jobless Reincarnation Light Novel serisinin televizyon animesi için resmi web sitesi, anime için üçüncü bir tanıtım videosu yayınladı. Anime on Ocak'ta başlayacak. Rui Takato'nun yeni Pale Blue Dot Battle Atlas Daiun Dokai Restart animesinin resmi web sitesi, anime için yeni bir tanıtım videosu yayınladı ve Nisan iki bin yirmi bir premier tarihini duyurdu. Web sitesinde yeni bir görsel de paylaşıldı. Ayrıca Sumire Morohoshi, Kanata Akehoshi olarak, Yui Ishikawa, Eva Gerenstein olarak, Miyu Tomita, Shelley Wong olarak animede yer alacaklar. Netflix, franchise'ın yeni televizyon animesi olan Nanatsu no Taizai Fundo no Shinpan için ikinci teaser fragmanını yayınladı. Teaser animenin ending ve opening şarkılarını da ön izliyor. Animede altı Ocak'ta çıkış yapacak. Shinya Komi ve Hyrak'ın Ex-Arm mangasının televizyon animesi çalışanları animenin on Ocak'ta premier yapacağını açıkladı. Crunchyroll animeyi Crunchyroll Original serisi olarak yayınlayacak.
Jujutsu Kaisen animesi için yeni tema şarkıları açıklandı. Huya Extended yeni açılış tema şarkısı Vivid Vice'ı seslendirecek ve Choushuniye artık nasıl okunuyorsa yeni bitiş tema şarkısı Give It Back'i seslendirecek. Her iki yeni tema şarkısı da animenin Ocak ayındaki ikinci yarısında, yani büyük ihtimalle on üçüncü bölümünde yer alacaklar. Animenin ilk yarısındaki opening'de ending'de inanılmaz iyilerdi. Umarım bu kalitede devam ederler. Black Clover'ın resmi web sitesi, erkek müzik grubu Snowman'in on üçüncü açılış tema şarkısı Grandeur'u ve on iki üyeli Koreli grup Treasure'ın on üçüncü bitiş şarkısı Beautiful'u seslendireceğini açıkladı. Yeni şarkılar beş Ocak'tan itibaren animede yer alacaklar. Site ayrıca çok tecrübeli bir abimiz olan Rikiya Koyama'nın animede Dante Zogratis karakterini seslendireceğini duyurdu. Rui Tsukiyo'nun Kaifuku Jutsushi no Yarinaoshi Sokushi Mahou to Sukuru Copy no Choetsu Hero Light Novel serisine ait televizyon anime uyarlamasının resmi web sitesi animenin ikinci tanıtım videosunu yayınladı. Site ayrıca animenin on üç Ocak'ta premier yapacağını açıkladı. Ek olarak site Asuka Nishi'nin animede Anna karakterini seslendireceğini duyurdu. Ken Wakui'nin Tokyo Revengers mangasının televizyon animesi için resmi web sitesi ilk tam tanıtım videosunu ve karakter tasarımlarını yayınladı. Videoda animenin ana oyuncu kadrosu, ana personel ekibi ve Nisan iki bin yirmi bir premier tarihi duyuruldu. Kadro fena değil, hype de yüksek, bakalım nasıl bir iş ortaya çıkacak. Ichigo Animation ve Mamoru Oshii'nin yeni anime dizisi Vladlove için resmi YouTube kanalı animenin İngilizce altyazılı olarak ilk bölümünü yayınladı. Daha önceden bunu özel versiyon olarak çıkaracağını duyurmuştuk zaten. Cloverworks'un orijinal televizyon animesi Wonder Egg Priority'nin resmi web sitesi ve Twitter hesabı anime için bir tanıtım videosu yayınladı. Video animenin kadrosunu, tema şarkıcılarını ve on iki Ocak premier tarihini duyuruyor. Site ayrıca yeni bir görsel de paylaştı. Beyblade serisinin iki bin yirmi bir baharında yeni bir animesinin başlayacağı duyuruldu. Anlaşılan Beyblade Burst serisine ait bir anime olacak gibi. Ben Beyblade'i en son olarak Disney'de çıkan Metal serisini izlediğim için artık bu neyin kaçıncı sezonu hiç bilmiyorum. Bilen biri varsa yorumlarda bekliyorum efendim. Yönetmen Hiroko Utsumi ve animasyon stüdyosu Bones'un orijinal anime projesi S K eight The Infinity için üçüncü tanıtım videosu yayınlandı. Videoda Reki, Langa, Shadow ve diğer karakterlerin yer aldığı kaykay sahneleri ve ayrıca Infinity adlı bitiş şarkısı da yer alıyor. Back Arrow televizyon animesi için resmi Twitter hesabı bir tanıtım videosu ve daha fazla seslendirme sanatçısı ismi paylaştı. Video animedeki Rekka İmparatorluğu'na odaklanıyor.
Warner Bros. Japan, Shinya Umemura, Aji Chika ve Takumi Fukui'nin iki bin yirmi birde çıkacak olan Record of Ragnarok mangasının anime uyarlamasını ürettiğini duyurdu. Şirket anime için bir teaser fragmanı, teaser görseli, karakter görselleri, oyuncuları ve personel kadrosunu paylaştı. Geçen hafta içerisinde Jump Festa iki bin yirmi bir etkinliği gerçekleşti ve buradan birçok haber duyuruldu. Jump Festa yirmi bir etkinliğindeki bir sahne sunumu, Takashi Obata ve Tsugumi Ohba'nın Platinum End mangasının iki bin yirmi bir sonbaharında T B S'te premier yapılacak bir televizyon anime uyarlamasına sahip olacağını ortaya çıkardı. Takashi Obata ve Tsugumi Ohba'nın Death Note ve Bakuman mangalarının yaratıcıları olduğunu belirteyim. Etkinlikte Boruto Naruto Next Generations animesi için altı seslendirme sanatçısı daha paylaşıldı. Viz Media ayrıca anime için yeni bir fragman yayınladı. Yuma Uchida Kawaki olarak animede yer alacak. Herhalde anime yeni bir arka giriyor ve ciddileşmeye başlıyor gibi. yüz yetmiş beş bölüm sonra, yani size bilmiyorum ama benim bu animeden beklentim aşırı düşük. Tatsuki Fujimoto'nun Chainsaw Man mangasının ikinci partında manganın Gekko-hen arkının yer alacağı duyuruldu ve Denji'nin okula gitmesini içereceğini ortaya koydu. Ben geçen hafta manganın bittiğini sanmıştım ama sanırım ilk partı bitmiş ve ikinci parta yani yeni bir arka giriyor manga. Bu ark sanırım manganın final arkı olacakmış. Emin değilim ama yanlışsam düzeltirsiniz. Etkinlik Boku no Hero Academia'nın beşinci sezonunun yirmi yedi Mart'ta premier yapacağını duyurdu. Yeni sezon sınıf bir A'yı bir B sınıfı ile karşılaştıran orijinal manganın Joint Training arkını kapsayacak. Ayrıca yeni bir tanıtım videosu da paylaşıldı. Daisuke Ashihara'nın World Trigger mangasına dayanan animesinin üçüncü sezonu olacağı duyuruldu. Ayrıca ikinci anime sezonunun yılın tek çeyreği içerisinde yayınlanacağı belirtildi. Yani anime büyük ihtimalle on iki on üç bölüm civarında olacaktır. üçüncü sezon için olan tarihi de ileriki zamanlarda duyuracaklarını da belirttiler. İkinci sezonda dokuz Ocak'ta başlıyor. Sana Kirioka'nın Taisho Otome Otogi Banashi mangasının iki bin yirmi bir sonbaharında premier yapılacak bir televizyon anime uyarlamasına sahip olacağı etkinlikte duyuruldu. Anime için bir teaser görseli de paylaşıldı. The Prince of Tennis serisinin Ryoma Shinsei Gekijouban Tennis no Oji-sama üç D C G anime filminin üç Eylül iki bin yirmi birde Japonya'da açılacağı Jump Festa yirmi bir etkinliğinde duyuruldu. Bir görsel ve teaser videosu da paylaşıldı. Film The Prince of Tennis ve The New Prince of Tennis mangaları arasındaki üç aylık süredeki orijinal hikayeyi konu alıyor. Etkinlikte ayrıca Yakusoku no Neverland mangalarına dayanan ikinci anime sezonunun ikinci tanıtım videosu da paylaşıldı. İkinci sezon yedi Ocak'ta başlayacak.
Etkinlikte benim dikkatimi çeken haberler bunlardı. Hiroshi Hirayama'nın Fate Kaleid Liner Prisma Illya mangasının anime uyarlamasının resmi web sitesi, franchise'daki yeni filmin başlığını, yeni görselini ve iki bin yirmi bir açılış tarihini duyurdu. Filmin adı Gekijouban Fate Kaleid Liner Prisma Illya Licht, Namae no Nai Shoujo olacak. Anime Hirayama'nın orijinal mangası Fate Stay Night karakteri Illyasviel von Einzbern'i alternatif bir evrende büyülü bir kız olarak yeniden ele alıyor. G-Kids, Monkey Punch'ın Lupin üç serisindeki ilk üç D C G uzun metrajlı anime olan Lupin üç The First için iki tane klip yayınladı. İlk klip filmin açılış sekansını gösterirken ikinci klip İngilizce dublajlı bir araba kovalamacı aksiyon sahnesini gösteriyor. Açıkçası genelde C G animelerini beğenmeyen ben bile fragmanda gösterilenleri beğendim. Film altı Aralık'ta Japonya'da çıkış yaptı. Bakalım nasıl bir iş ortaya çıkarmışlar. Baş yönetmen Tomoki Kyoda, Twitter'da Eureka yedi High Evolution film üçlemesinin son filmi için diyalog kaydının tamamlandığını açıkladı. Film aslında iki bin on dokuzda çıkacaktı fakat iki bin yirmi bire kadar ertelendi. Şu an için net bir tarih ben göremedim. Film haber sitesi IndieWire, Stüdyo Ghibli'nin ilk C G filmi Earwig and the Witch'in sinemada yayınlanmasıyla Oscar'a uygun bir tiyatro oyunu olacağını açıkladı. Film bunun için iki bin yirmi birin başlarında Kuzey Amerika'daki sinemalarda İngilizce dublajlı olarak yayınlanacak. En çok merak ettiğim filmler arasında yer alıyor. Başarılı olabilecekler mi gerçekten merak ediyorum. Bu arada filmi Hayao Miyazaki değil, oğlu Goro Miyazaki yönetiyor. Bu da merak etmemin başka bir sebebi. Toei Animation, Mages'in yeni Animal Teratopia projesi için bir tanıtım filmi yayınlamaya başladı. Videoda animenin yedi ana erkek seslendirme sanatçılarının Welcome to Wonder Night şarkısı yer alıyor. Proje kadın kitlesini hedefliyor ve teması olarak da hayvanlar, yakışıklı erkekler ve müzik olarak belirtilmiş. Stüdyo Chizu animasyon stüdyosu Mamoru Hosoda'nın Bella adlı yeni bir anime filmi üzerine çalıştığını duyurdu. Film iki bin yirmi bir yazında Japonya'da gösterime girecek. Hosoda filmi yönetiyor ve senaryosunu yazıyor. Ayrıca film Stüdyo Chizu'nun onuncu yıl dönümünü kutlayacak. Fate Grand Order Shinsei Entaku Ryoiki Camelot film projesinin resmi web sitesi, projenin ikinci filmi olan Paladin Agateram için bir fragman yayınladı. İkinci film iki bin yirmi bir ilkbahar döneminde çıkış yapacak. Demon Slayer Kimetsu no Yaiba The Movie Mugen Train Japon gişelerinde elli dokuzuncu günü olan pazar günü itibariyle otuz milyar iki yüz seksen dokuz milyon üç yüz yedi bin yedi yüz yen, yaklaşık iki yüz doksan bir milyon Amerikan doları kazanarak yirmi iki milyon beş yüz otuz dokuz bin üç yüz seksen beş bilet sattı. Hayao Miyazaki'nin iki bin yirmi iki Spirited Away filminden bu yana Japon gişesinde otuz milyar yenin üzerinde para kazanan ilk film. Spirited Away bu baraja ulaşması iki yüz elli üç gün sürmüştü. Bu durumda Mugen Train filmi otuz milyar yen barajına ulaşan en hızlı film oldu.
Spirited Away otuz nokta sekiz milyar yen kazanmıştı. Mugen Train'in Spirited Away'i geçip en çok kazanan film olması artık an meselesi. Bu hafta benim dikkatimi çeken haberler bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.